Narsist bir anneyle büyümek nasıldır? İzleyelim.
Evin bütün işlerini ben yapıyordum. O boyumla bütün evi çekip çeviriyordum.
Güzel olmuş. Bulaşıkları hallettin mi?
Ettim ettim.
Bak çamaşır makinesi de durdu, hadi koş. Hı. Düzgün as, tamam mı? Eciş bücüş yapma. Ay sonra ütülenmiyor, kendin zorluk çekiyorsun.
Tamam anne. Babası hiç yemek falan yapmıyor biliyor musun? Annesi yapıyor her şeyi. Hiç temizlik de yapmıyor. Çamaşır makinesini çalıştırmayı bile bilmiyormuş.
Güzel bir şey mi anneye yardım etmemek? Ha? Güzel bir şey mi böyle yan gelip yatmak? Kim yapar bunu sen biliyor musun? Kötü kızlar. Sen iyi bir kızsın. Hediye, sen iyi bir kızsın. İyi kızlar annelerinin can yoldaşı olurlar Hediye.
Narsist bir ebeveynle büyüdüğünüzde kendinizi sevilmek için feda etmeyi öğrenirsiniz. Onlardan onay alabilmek için, değer alabilmek için, sevgi alabilmek için her dediklerini yapmaya ve onlara yaranmaya çalışırsınız. Koşullu sevgiyi öğrenirsiniz. Sevilmek için sürekli kendinizi feda etmeniz gerektiği inancına sahip olursunuz. Bu da ilerleyen dönemlerde ilişkilerinize yansır. Sürekli alttan aldığınız, boyun eğdiğiniz, sessiz kaldığınız, hakkınızı savunamadığınız ilişkiler içerisinde bulunursunuz. Narsist insanları çekersiniz. Çünkü zamanında sizin ebeveynleriniz ben senin iyiliğini düşünüyorum diyerek, sen bilmezsin, anlamazsın diyerek sizi küçümsediler. Siz de sevgiyi sürekli başkalarının istek ve düşüncelerine göre yaşamak, onları memnun etmeye çalışmak, onların onayını kazanmak zannettiniz. Bunları anne ve babanızı suçlamanız için anlatmıyorum. Sorunu çözmeniz için ilk önce sorunun neyden kaynaklandığını anlamanız lazım. Eğer toksik ilişkiler içerisinde bulunuyorsanız anne ve babanızı suçlayarak bu döngülerin içinden çıkamazsınız. Sevgi kavramını beyninizde yeniden şekillendirin. Narsistler ve manipülasyonlarıyla ilgili daha fazla bilgi edinin. Gerekirse travmalarınızı çözebilmek için destek alın. Birilerini değiştirmeye, düzeltmeye çalışmak, onlardan ilgi ve sevgi alabilmek için kendinizi feda etmeye çalışmak yerine önce kendinize dönün.